Merhaba sevgili teraziler. Bugün 23 Aralık Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün bazı konularda düşünmeniz gerekiyorsa ertelemeyin. Kendinize sakin bir köşe bulun ve objektif değerlendirmelerle baş başa kalmaya çalışın. Olayları analiz ettikçe onları daha net bir şekilde de kavramaya başlayacaksınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 23 Aralık Pazartesi, Ay günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay güne çalışkan, düzenli, titiz enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde Ay-Neptün karşıtlığı biraz zihinsel karışıklık, dalgınlık yaratabilir. Özellikle sindirim sistemimize hassasiyet oluşabilir. Dikkatli olmalıyız. Öğleye doğru bu etkiler dağılacaktır. Gün boyu birikmiş işlerimizle ilgilenebilir, düzenlemeler, hesaplamalar yapabiliriz bugün. Özellikle detay gerektiren işlere enerjimizi daha rahat yoğunlaştırabiliriz. Sağlık, beslenme, diyet, hijyenle ilgili konularda bugün daha fazla gündemimizde yer alabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.